Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de yine size harika güzel tığ işi bir model paylaşacağım. Modelimiz bu şekilde. Modelime geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Evet, hemen geçelim. Yazlık örgülerinizde, battaniyelerde, hırkalarda rahatlıkla kullanabileceğiniz güzel bir model. üç buçuk numara tığ kullanıyorum. Spagetti yarının koton bir ipi. Harika, güzel dokusu harika bir ip. Evet, örgümüze sıkılıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir dolama yapıyorum. Tığ işi örgülerde bu teknik bu ıı, bükülmeleri engelliyor. Daha hoş ve güzel duruyor. bir, iki, üç, dört. Tunus işinde de deneyebilirsiniz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir ve ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dört zincir. Bu kadar yeter benim anlatımım için. Bir tane zincir çekiyorum ve içine sabitliyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. iki trabzan, bir, iki, üç. Her kutucuğa üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç.
Evet, üçer trabzanlarla doldurdum bu boşlukları. Şimdi ise bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. bir, iki atlayıp üçüncüye sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, bir, iki, üçüncüye sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir, iki, üç, dört, beşinciye sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, bir, iki atlayıp şu kısma bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bu üçlü olan kısma bir, iki, üç, dört. dört tane bir, iki, üç, dört tane trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Bir dolama yapıyorum. beş zincirin ortasına bir tane trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir, bir dolama yapıyorum. Bu üç zincir çekmiştik. Buraya bir, iki, üç, dört. dört tane trabzan yaptım. bir, iki zincir, bir trabzan, bir, iki zincir. Tekrar bu üç kısma bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bu boşluğa sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, diğer boşluğa sabitliyorum.
bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. İlk gelen boşluğa bir, iki, üç zincir. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir ve şu zincirin tepesine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bu orta kısma bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Bu üçlü kısma bir, iki, üç, dört. dört tane trabzan yaptım. Tekrar iki zincir. Ortaya bir trabzan. Tekrar iki zincir. Bir doluyorum. Bu boşluğa dört tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. dört tane trabzan yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Bir trabzan, bir, iki zincir ve bu boşluğa şu bitiş yere tekrar ikili bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç, üç tane zincir çektim. Burayı şöyle yapalım. Bir tane zincir çekiyorum. Buraya sabitliyorum bu zinciri. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Diğer boşluğa bir, iki, üç zincir. Modelimiz bu kadar kolay ve basit. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç zincir ve buradan bir, iki, Buraya sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Buraların düzgün gitmesi için şu kısımların bu şekilde çalışıyoruz. Dönüyorum. bir, iki, üç, dört tane trabzan. bir, iki zincir ve bu beş zincirin ortasına sabitliyorum. bir, iki zincir, bir, iki, üç, dört tane trabzan, iki zincir, bir trabzan, iki zincir, bir, iki, iki, üç, dört. dört tane trabzan yaptım. Bir tane zincir çekmiştik buraya. Aynı şekilde bir trabzan yaptım buraya. Evet, modelimiz bu kadar kolay, basit, güzel bir model. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.